Burak neredeyiz?
Yaşam vadisindeyim.
Al bakayım gel.
Al.
Ama o elindekini bırak. Elindekini bırak önce.
Ver bana onu.
Al bakayım şimdi.
Aa!
Al bakayım. Afiyet olsun. Al hadi.
Bir türlü alamıyorsun sen.
Al bakayım. Al al artık al. Tut düştü bak. Ayağının altında. Ayağının altında.
Baktı benden fena tepki geldi.
Arkana bak.
Ben kendimi kaybettim.
Yok mu? Bak gel gel burada.
Bak bak oradaymış.
Gel bakayım gel tadına bak. Hadi bakayım bak bak. Hadi hadi. Hadi tadına bak. Hadi tamam tadına bak vereceğim.
İşkence çekiyor şimdi.
Güzel mi? Bir daha bak tadına. Al hadi tamam gel. Tut düştü yine. Yok mu? Yaklaş biraz. Yaklaş yaklaş gel bana doğru yaklaş. Gel. Bana doğru yaklaş. Yukarıya bak. Ama bana doğru yaklaşman gerek. Biraz daha yaklaş. Yukarıya bak şimdi. Ya. <laughs> Al hadi tamam gel.
Teşekkür ettik.
Yeter mi o kadar? Gel bunu da ekleyeyim biraz gel.
Yeter.
Sıkı tuttun mu? Al bakayım.
Ha.
Hadi gel.
Söyleyin gençler.
Hadi gel.
Hadi geçti. Sen geç bu tarafa oğlum şimdi.
Ali.
Abiler de sıra.
Hamza sen eğlendin geç.
Vanilya kakao mu?
Düşürdü.
Al bakayım. Ver onu bana ver. Gel bakayım merhaba. Adın ne? Muhammed tadına bak bakayım. Tadına bak tadına. Bak bak bak. Tadına bak vereceğim. Hadi hadi. Tamam al hadi. Al bakayım.
Değil.
Seninki neyle olsun?
Bir de kaka.
Limon bir de kakao.
Almış mı anne?
Hı.
Parçaladı gel.
<laughs> Baba.
Hadi git sen.
Al bakayım. Sen de mi istiyorsun al. Al bak tut düştü bak.
Al bakayım al. Al yakala.
Aa, yakalasana dayı.
Al hadi.
Tek ısır. Aha, yakalayamıyor dayı.
Tamam, al al içinde kal.
Tamam al hadi tut gel. Al.
Al abi.
Tut. Yeter mi o kadar?
Yeter yeter o.
Gel şunu ekleyeyim gel. Gel gel.
Ya yeter yeter o. Aman aman. Yeter o.
Vanilya.
<laughs> Vanilya limon. Sen ne yiyorsun? Limonlu.
Osman, hayır o Osman düşersin aşağıya.
Burak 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 koşsana, Burak koşsana.
Ayşe ne istiyorsun?
Al bakayım gel. Adın ne senin? Al bakayım hemen.